Etme abla, kıçını yırtsan baban seni o çulsuza vermez.
Ben de kendimi intihar ederim.
Cinci Emine'nin nefesi çok kuvvetliymiş diyorlar.
Nefesi kesilir inşallah.
Sen İbo'nun sevgilisi Nazlı değil misin?
He.
Olmaz olaydı fakir, sayende kurtulur inşallah.
Gelin gelin. İbo'yu sahiden seviyor musun kız? Konuşsana orospu!
Seviyorum Cinci ana. Gece iki defa hayali karşıma çıktı. Bayılmışım.
Bana bak salak oğlan, Nazlı'yı başkasına verirlerse ne yaparsın?
Kalenin ardı Mersin, beklerim yarim gelsin. Beklemekten usandım, Allah belanı versin. Ah!
Allah senin belanı versin it oğlu it! Bu nasıl mani düzmek?
Lafın gelişi Cinci ana. Canıma kıyarım Nazlı'yı verirlerse. Kıyabilirim değil mi? Aa, Nazlı!
Ah! İbrahim! Ah!
Nazlı, Nazlı! Ne oldu Emine bacı?
Sevda cinlerini kovuyoruz kızım, kolay mı?
Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor!
Kalk kız!
İbrahim! Ah! Esra mısın lan?
<laughs> Yapma kız! <laughs> Gıdıklanıyor.
<laughs> Beni kaçırmaya mı geldin?
Tövbe ettim kız kaçırmam.
Beni bakkal Rüstem'e veriyorlar İbrahim.
Parayla değil mi bu canım?
Babam fiyata zam yaptı İbrahim. Başlık otuz bine çıktı.
Çıksın.
Otuz bin dedim.
Sabah Güllüşah'tan alırım.
Zengin yavuklu mu buldun domuzun dölü ha?
<laughs> Yok canım arkadaşım. <laughs>
Babacığım!
Ne var gene?
Sizden bir ricam var.
Çikolata mı istiyorsun?
Hayır, otuz bin lira.
Ha, kuzum sen çıldırdın mı?
Bir arkadaşıma yardım etmek istiyorum. Sevdiğine kavuşacak, ne olur babacığım.
Çabuk eve! Artık bahçeye de çıkmayacaksın, anlaşıldı mı? Çıkarsan bacaklarını kırarım. Eve dedim! Otuz bin liraymış. Sokaktan topluyoruz parayı. Ha!
Ne güzel eşek!
Eşek dersen bozulur eşyol eşek. <laughs> Kadife bak, sana anlattım ya, Güllüşah bu işte, arkadaşım.
Anlıyor mu?
Okuması yazması yok o kadar, benim gibi. <laughs>
Beni bindirir mi üstüne? Kadifeciğim, beni de gezdirir misin?
İki arkadaştık eskiden. Kadife ile ben, şimdi üç olduk. Değil mi lan?
Ne güzel!
Babam parayı verdi mi?
Vermedi.
Vermedi değil mi?
İneyim mi kadifeden?
Niye inecekmişsin?
Belki beni arkadaşlığa istemezsiniz artık.
<laughs> Yürü bakayım. Bir dedem vardı. Çok savaş görmüş, dünyayı gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi. Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez.
Annemle babam öyle işte.
Başın sıkışırsa yoksullara git derdi. Yoksul nesi varsa seninle seve seve paylaşır.
Gülşah! Wo bist du wieder? Mein Gott! Wo bist du Gülşah?
Bahçede bir deliğe saklanmıştır. Hilda'ya söyleyin fazla ceza vermesin.
Baş üstüne hanımefendi.
Feyyaz'a telefon et, beni kuaförden arasın.
Madem çok seviyor, kaçır o zaman sen de.
Tövbeliyim, kız kaçırmam.
Niye?
Bir defa kaçırmıştım canım.
Nasıl kaçırdın anlatsana.
Utanırım.
Anlat ne olur, küserim sonra.
Övünmek gibi olur kız.
Oh, olmaz, hadi anlat.
Dayanamayacağım, anlatayım bari. Kara sevda bizimkisi. Bütün köyün diline düşmüşüz. Türküler söylenir olmuş üstümüze. Çoğunu da ben uyduruyorum ya. <laughs> Derenin kenarında kalayladım kazanı, Nazlı senin yüzünden tutamadım Ramazan'ı. <laughs> Yani sevdamdan oruç tutmayı bile unutmuşum, güzel değil mi? <laughs>
Çok güzel, sonra ne oldu?
İsterim isterim vermezler. Nazlı'nın fiyatına daha zam gelmemiş o zaman. On beş bini ver, al karıyı.
Verdin mi?
Benim gibi fakir bir çobanda on beş bin ne gezer? Kavlettik kaçacağız. Evleri köyün biraz dışında. O gece gün ışımadan bizim Kadife'yle yola düştük. Yüreğim vuruyor, Ramazan davulu gibi. Korkudan belleme, ona...
Ee?
O benim havamı bilir.
Hemen pencereye koştu.
Biraz gecikti namussuz. Uyuya mı kaldı ne?
Hiç uyunur mu? Sonra ne oldu?
Ne olsun?
Ne oldu anlatsana.
İki buçuk yıl hapis verdiler.
Niye?
Nazlı'ya ölen kardeşinin nüfusunu vermişler, otuz yaşındaki karı on yaşında görünüyor. <laughs> Küçük kız kaçırmanın cezası çok büyük.
Sevdiğin için iki buçuk yıl hapiste yattın öyle mi?
Yattım.
Sen bir kahramansın.
Kahramanım değil mi? <laughs> Ama kör Musa param yok diye Nazlı'yı vermiyor.
Otuz bini bulduk İbo.
Nerede?
Şimdi sen beni kaçırmış olsan.
Aman ben kız kaçırmam, tövbeliyim.
Şakadan canım. Kaçırmış gibi yapacaksın.
Kaçırmış gibi.
Hı? Sonra beni eve götürüp babamdan para isteyeceksin.
Sana otuz bin verir mi?
Hiç otuz bin olur mu? En azından beş yüz bin isteyeceksin.
Ya otuz binden çok mu bu beş yüz?
<laughs> Neredeyse yirmi misli.
Bu yaşta Nazlı'dan çok ediyorsun demek.
Ondan değil, otuz bin istersen ayıp olur. Annem babam sosyeteye rezil olurlar. Şimdi sen beni kaçırdın değil mi?
Güllüşah yapma. Vallahi tövbeliyim kız kaçırmaya.
Hmm, kaçırdın işte. Sen zengin olacaksın, Nazlı'yı da alacaksın.
Alırım değil mi?
Benim de kıymetimi anlasınlar, biraz üzülsünler.
Sizi arıyorlar hanımefendi.
Beni mi? Teşekkür ederim. Alo? Bahçede bulamamış... Bahçede bulamamışlar mı? Peki nereye gider bu çocuk?
Canım, Oya'ya telefon et, belki ona gitmiştir.
Oya'da ne işi var? Peki ben ararım, sinirlenme. Biraz daha, biraz daha.
Alo? Oya!
Sağ ol. Buyurun. Burada ne işi var Gülşah'ın? Saçmalama Allah aşkına, niye kaçırsınlar Gülşah'ı? Çocuğu bunalttınız, hapisti, cezaydı, dersti. O sadist Alman da cabası. Sokağa oynamaya çıkmıştır. Peki, telaşlanma. Polise telefon ederim ben. Gazeteye yazmam, tamam.
Hayrola?
Bizim Gülşah kaybolmuş, ablamın kızı.
Kaçırılmış mı?
Bilmiyorum. Bana sorarsan biraz ilgi görebilmek için bir yere saklanmıştır. Senin tanıdığın vardır, polise bir telefon edebilir misin?
Tamam, sen şu yazıya bir bakıver.
Hadi bakalım yiyelim artık. Çikolata sever misin?
Bilmem, hiç yemedim.
Yemedin mi? Ben çok severim.
Bu zenginler de ne güzel şeyler yiyor canım. <laughs> Kadifeye de verelim mi?
Hı hı.